Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle süs olarak kullanabilmeniz için bir gitar oluşturma etkinliği yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz 1 adet çubuk, kavanoz kapağı, 4 tane lastik, renkli boyalar ve yapıştırıcı. Öncelikle çubuğumuzu istediğimiz gibi renklendirelim. Ben örnek olarak papatya yapayım diyorum. Siz de istediğiniz şekilleri verebilirsiniz. Şekillerimizi verdikten sonra kavanoz kapağımıza gitarın tellerini göstermek amacıyla lastiklerimizi takıyoruz. Son adım olarak dondurma çubuğumuza yapışkanımızı sürüyoruz. Ve hazırladığımız gitar başlığını yapıştırıyoruz. Yapışması için biraz tutuyoruz. Ve gitarımız bu şekilde hazır.